Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. O sesleri dinlemeyin, birazcık seslim. Üzgünüm. Şimdi ilk önce yak. Ben birazcık gelişmiştim sizde. Siz? Siz izlemeden ben birazcık gelişmiştim. O yüzden şöyle yatağımı şuraya koyak. Yandan mı koysak? Nasıl koyak arkadaşlar? Şuraya ters koyak. Çok uykumuz var. Ben neden yatağı aldım onu da anlamadım. İşte o yüzden ya da arkadaşlar ya bu evde taş, taşınsam mı diyorum. Bu videoya on beş like gelsin. Bir dakika. Ha arkadaşlar ya. Hatırladım onu, tamam tamam. Hatırladım hatırladım. Dur bir dakika. Arkadaşlar şöyle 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 etrafa bir bakak.
Anne abi.
Arkadaşlar bu videoya on beş like gelsin. Bu sesleri birazcık gelebilirsiniz.
Anne abi ne
Abi ne diyor?
diyor? Anne abi abi ne diyor?
Giymiş. Giymemiş mi yoksa? Abi çorap giymedin mi?
Bak dedi.
Giymiş mi?
Dedi.
Heh, aferin abi.
Koyun kesek ilk önce ya.
Oo, giymemiz lazım.
Envanterimde bir şey kalarak. Ne yatak arkadaşlar, şunu atak.
Dön bana aşkım.
Aldık mı? Bir madene gireriz ya abi.
Ayakını bana versene.
Bak buraya.
Bu evden çıkıp uzaklaşayım mı arkadaşlar?
Hmm.
Bir dakika.
Anne.
Tabii.
Şunları atak.
Anne.
Efendim.
Anne.
Efendim.
Bura, bura olmadı.
Ee, tereyağı.
Bura, bura ne yapmadı?
Hı hı.
Bura ne yapmadı?
Öyle mi diyorum de ki öyle.
Ne yapmadı?
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ne yaptı beni?
Sesleri siz dinlemeyin. Benim sesimi dinleyin. O yüzden şimdiden
Bak burada bana yaptı
madene girsek.
Hadi gidiyoruz. Kaldır abi çağır.
sattı.
Şöyle etrafa bakak.
Bir daha bana
Abi çağır.
Ah.
bir daha ben anladım, bilmedim.
Hı.
Manyakça bir şey yaptım. Gün, günün sayısı on. Madene mi insek ya diyorum arkadaşlar. O videoya on beş like gelsin, on beş abone.
Dedi dördü yaptı. Bitti.
Ömer gel oğlum.
Anne dedi dördü bitti. Başta bitti.
Ha arkadaşlar videomuz burada bitsin istiyorsanız.
Bitti bak. Ben durdum. Ben durdum.
Evet arkadaşlar videomuz burada bitsin. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Anne burada.
Heh, abi.